Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere YouTube platformu üzerinden tavuklarla ilgili video çekmiyorum. Ama kümesimde o kadar güzel şeyler oluyor ki bunları sizinle paylaşmak istedim. Alperen oğlum döner misin? Tavuklarım birer birer inatla gurk yatmaya çalışıyor. Bunlar burada iki kat üst üste gurk yatmaya çalışıyor. Kızım, bir tane yumurta var. Gurk yatmayan bir tane tavuğumuz yumurtlamış. İkisi burada üst üste gurk yatıyor. Esas güzellik, esas güzellik burada arkadaşlar. yirmi beş gün önce o kadar ısrarla yattı ki hayvanın kıramadım. Altına on tane kadar yumurta koydum. Bugün bu yumurta kabuklarını görür gibi oldum. Ee, hemen heyecanla tavuğuma sarıldım ve altında mükemmel manzaralar var. Bunları siz de görün. Buradaki kızlarımı da çeksene oğlum. Bunlar kart grubum arkadaşlar. Bunlar da daha gurk yatan olmadı. Biri yatar gibi oldu bir beş on gün önce ama on günde hevesi kaçtı. Bunların zaten gurk başarısını çok iyi biliyorum ama bu taze kızım e, bize mükemmel bir manzarayla karşı karşıya bıraktı bugün. Ve tabii ki artık tavuğumuzu yerinden alıp e, daha güvenli civcivlerin gezebileceği bir yere götürmemiz gerekiyor. Öndeki kasadan zaten civcivler atlayıp yemini yiyip geri gelemez. Şimdi ürkütmeden tavuğumuzu alalım Alperen. Arkada temizlediğimiz yere götürelim yavrucuğum. Korkma kızım, korkma. Bir şey yapmayacağım civcivlerine. Tamam, korkma. Korkma bir tane. Korkma, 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 korkma. Korkma, korkma, korkma. Tamam. Tamam, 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 tamam. Alperen bu çıkan kafayı gel. Alttan bir kafa çıkıyor arkadaşlar. Öt, giriverdi içeri. Tamam, tamam kızım. Tamam, korkma. Mükemmel bir Blue Colombian. Bu kadar ısrarlı yatan Brahma arkadaşlar. Ee, üç senedir ilk defa geldi. Brahmalar çok gurka yatıyor. Çok da güzel gurk yatıyor ama bu kadar disiplinli bir şekilde yatacağını tahmin etmedim. Kendisi videolarımda bahsettiğim gibi makine çıkımı bir civciv. Yani gurk altından çıkan bir civciv değil. Şimdi Alperen bunu götürelim yavrum arkaya doğru. Arkadaşlar bu arada e, av dükkanımızı temizliyoruz. Ortalık aşırı derecede dağınık. E, malum balık sezonu açılıyor. Temizlikler başladı. Oltanın üstündeki tozlara bakar mısın yavrucuğum? Tamam tamam hadi gel baba. Her şeyimiz ortada. Tamam kızım korkma. Yeter ki civcivlerin üşümesin senin, tamam? Tamam gidiyoruz. Heh. Heh. Heh, kurban olduğum gel. Tamam az kaldı sizi de salıyorum. Az kaldı sizi de salıyorum. Tamam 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 tamam. Buradan civcivler inemez. Aç kalır bebeğim. Heh. Heh, gaga mı vuracaksın? Oğlum sol taraf mı hazır? Alperen.
Bu taraf sağ taraf hazır. Hemen açıyorum.
Bu taraf mı hazır yavrum?
Aynen.
Bu tarafta şey...
Buraya talaş koymuşuz.
O zaman öbür tarafa geçelim oğlum.
Aynen orası da şey. Işık yanıyor.
Tamam. Gel kızım, gel. Korkma benim kız. Korkma benim kız. Korkma benim kız. Şimdi bunu buraya koyduk. Çek oğlum önden. Şimdi arkadaşlar, e, anlatmak istediğim konu şu. Şu ön taraftan civcivlerimiz çıkıp karnını doyuramaz. Şimdi onlara göre güzel bir konforlu bir yer hazırlayalım. Işığı da yakalım. Kamera görüntümüz, çekimimiz kaliteli olsun. E, birazdan geliyoruz çekimlere. Evet arkadaşlar. Önemli olan gurk hayvanın da rahatını bozmamak. Mevcut düzenini, gurk yatarken konumunu sağlamak. Şimdi hem öyle yapacağız, hem civcivlerimiz rahatla çıkıp yemlerini yiyebilecek. Şimdi, şimdi oğlum burası bir kere buradan rüzgar alıyor. Bir kere biz bu hayvanları şeye almamız lazım. Buraya, kuytuya koymamız lazım. Önce altına bir parça karton koyalım. Şöyle. Mevcut otlardan. Kızım hiç kızma. Senin civcivlerinin sağlığı için yapıyorum. Buradan çıkıp yemek yiyemezler. Tamam. Gel bakayım sen buraya. Gel benim güzelim. Gel. Gel. Tamam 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 bir şey yapmayacağım. Gel. Tamam gel. Oo, tamam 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 tamam. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım gel bakayım gel bakayım. Anam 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 anam. Alperen güzelliklere bak oğlum. Tamam. Bu yumurta çıkmayacak galiba yavrum. Çatlak falan da yok. He? Kurudunuz mu siz? Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Hareketlenmeyin hemen dur. Dur hareketlenmeyin hemen. Dur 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 dur. dur. Hop.
Gelin bakayım. Tamam tamam tamam, kızma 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 kızma. Hop. Oy pamuklarım. Pamuklarım, geç bakayım. Geç kızım. Geç, tamam. Tamam geç. Aferin kızıma benim. Ezme, yavaş geç. Şşt, şşt, şşt. Tamam kızma kızma, tamam bir şey yapmıyorum tamam. Evet oğlum. Üstüne korunağını da koyalım. Şöyle. Taşı da buraya koyalım kaymasın diye. Heh. Tamam kızım, çok mu kızdın sen? Bak oradan rahatla civcivlerin çıkabilir dışarı. Ha. Sadece yemlerini koyalım arkadaşlar. İnşallah kurt tavuğumuz sağlıklı bir şekilde alttan civcivini büyütür. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle kendime ait civcivlerim, kimseye vermeyeceğim. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.